Veli kelimesinin anlamı çok önemli. Veli demek şöyle şu iki kitabı alayım. Mesela şunu yan yana tuttuğumuz zaman araya herhangi bir üçüncü şey girmediği zaman bu bunun velisidir. Evet. Mesela Türkçemizde bunun çok güzel karşılığı var. Aramızdan su sızmaz derler. Yani dostluğu ifade etmek için bizim aramızdan su sızmaz. Yani evet. bu, o o derece yakınız. Veli o derece yakın olan demektir. Şimdi Allahü Teala her mümine ondan daha yakındır. Çünkü Allahü Teala diyor ki ve nahnu akrabu ileyhi min hablil varid. Biz kişiye Kaf suresinde biliyorsunuz biz kişiye onun atar damarından daha yakınız. Evet. Şimdi atar damarından daha yakın sallallahu teala araya herhangi bir şeyin girmesi söz konusu olamaz. Giren her şey kişiyi öldürür. Şimdi insanlar kendi kafalarına göre Allah'la kendi aralarına bir takım başka dostlar koyarlar. Türkçe'de de bunun karşılığı var. Hani deriz ki ne oldu aramıza kara kedi mi girdi? Heh. Sen başka dostlar buldun bizi unuttun deriz. Şimdi insanlar aslında böyle bir şey olmadığı halde Allah'la kendi aralarına başka dostlar koyarlar. Halbuki Allah'la aralarında herhangi bir şey olmaması lazım. Herhangi bir şey olmadığı zaman Allah kişinin velisi, kişi de Allah'ın velisi olur. Yani herhangi bir şirk ortak koşma durumu olmadığı takdirde. Dolayısıyla şimdi Allahü Teala kendi velilerini şöyle tarif ediyor. Yani diyor ki işte Yunus suresinde Evet hocam. Sağuz billah. Ela inne evliya Allahi la havfun aleyhim ve la hum Evet. Şunu çok iyi bilin ki Allah'ın veli kulları onlar üzerinde herhangi bir korku olmayacak ve üzülecek, üzülecek de değillerdir diyor. 62. Evet. Yani Yunus Suresi 62. ayet. Şimdi Allah'ın dostları yani Allah'la araya herhangi bir şey koymayan Allah'ı hayatının merkezi yapan, Allah'ı birinci sıraya alan kişiler. Her zaman hayatının merkezinde Allah var. Bir şey yanlış yapabilir ama Allah yanlış dediği için ona yanlış der. Allah doğru dediği için doğru der. Ama kendine göre doğruları, kendine göre yanlışları olmaz. Doğrular Allah'ın dedikleridir, yanlışlar da Allah'ın dedikleridir. Bu insanlar için, bu insanlar günah işleseler, Bunlar Allah'ın veli kullarıdır. Niye bunu diye soracak olursa hocam o zaman peşine şunu düşünelim. Yani şunu diyebiliyor muyuz? İnsanın e, insan kaynaklı bilgilerde yapıp ettiklerinde peşinen hata olabileceğini peşinen kabul etmek lazım. Ama Allah'ın yapıp ettiklerinde veya söylediklerinde kesin ve kesin kez hata, eksik ve yanlış yok. Yani Allah hayatının merkezinde olacak iş. Dolayısıyla bir insan için Allah ilk sırada geliyorsa bu kişi Allah'ın dostudur. Allah ikinci sıraya koyuyorsa hayatında, birinci sıraya kendi arzularını alıyorsa, kendi isteklerini alıyorsa ya da birinci sıraya bir takım menfaatlerini alıyorsa ya da birinci sıraya bazı kimseleri koyuyorsa o zaman bu kişinin Allah'ın dostu olması mümkün değil. Araya koyduğunun dostu olmuş olur. Ve bu kişinin Allah'la ilişkisi kesilir. Onun Allah'ın evliyası olması mümkün değildir.